Hocam ligin 3. haftasında 3'te 3 yaptınız.
Evet.
Farklı kazanıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ya tabii ilk 3 hafta zaman çok çabuk geçti. 3. haftayı bile bitirdik abi dediğin gibi. Ya farklı kazansak da tabii bizim hedeflediğimiz öncelikle saha içi. Yani rakibin aslında kim olduğu çok önemli değil. Biz her zaman kendi adımıza sahada yapmak istediklerimizi yapalım diye çıkıyoruz sahaya. Öncelikle onu söylemek lazım. Kendi oyunumuzu oynayalım istiyoruz. Yani rakibin ne sıralamadaki yeri ne de rakibin hedefi bizi çok fazla aslında enterese etmiyor, ilgilendirmiyor, öyle söyleyelim. Çocuklara da bunu söylüyorum. Öncelikle biz ne yapıyoruz sahada? Öncelikle kendimizi düzelteceğiz ki daha sonra rakibimiz eğer güçlüyse, o da hedefi varsa rakibimizi de zaman zaman izliyoruz maçları. İzleyip ona göre maç stratejisi geliştirirsiniz. Ona göre maça çıkarsınız ama tabii öncelikle dediğimiz gibi biz kendi açımızdan sahada topa sahip olmayı, oyunun 90 dakikası sahada mücadeleden kopmamayı, mümkün olduğu kadar ortaya bir felsefe koymayı, yani topa sahip olmaktan kastım pas yapan bir takım olmayı. Yani çünkü ne kadar top sizde kalırsa sahada o kadar istediklerinizi yaparsınız. Futbol böyle bir oyun. Tabii bunun haricinde top rakibe geçtiğinde de iyi savunma yapmayı, az önce de konuşmanın başında söylediğim gibi rakip gözetmeksizin bunu yapmayı hedefliyoruz ki playoff'larda, final maçlarında da çıkıp aynı oyunu oynayabilelim diye. Çocuklara da bunu söylüyorum hep. Nitekim de şu an 3 hafta geride kaldı. Tabii farklı kazandığımız maçlar var. Evet, doğrudur. Son hafta Şahinspor maçın 70. dakikası hakem tarafından tabii tatil edildi. Bitiremedik o maçı. O maç da farklı bitti ama dediğim gibi bizim için önemli olan fark değil. Önemli olan sahada iyi oyun, iyi futbol. Gelen taraftarlara iyi oyun izletebilmek, zevk alabilecekleri bir takım izletebilmek öncelikle hedefimiz. Bunun yanında da çocuklara da söylüyorum. Öncelikle sahada oynayan oyuncular zevk alacak. Daha sonra tribünde seyreden seyirciler zevk alacak. Bizim açımızdan ilk 3 hafta şu anda istediğimiz gibi gidiyor.
Bu hafta da maç yapmadan geçiriyorsunuz hocam.
Evet, ligde tabii kurallar çekildikten sonra maalesef çekilen takımlar oldu. Bu hafta onlardan bir tanesi Kızılcabölükspor'la normalde fikstürde maçımız. Maalesef bu haftayı boş geçeceğiz. Artık ondan sonraki hafta Buldanspor inşallah Buldanspor maçına hazırlıklarımızla devam ediyor şu anda.